Bir bu eksikti.
Ümrancığım, hayırlı olsun mu diyelim, ne diyelim bilemedim. Gördüm haberleri. Ay Fırat'ı mı evlendiriyoruz?
Bilmem ki Lamia'cığım. Öyle görünüyor.
Ay maşallah çok yakışmışlar ama bayıldım.
Umarım herkes senin gibi düşünür.
Valla orasını pek bilemem. Çünkü ben de biliyorsun ilk gördüğüm zaman o organizatör kızla beraberler sandım.
Değiller, değiller. Onlar iş arkadaşları. Sana kaç kere söyledim bunu. Hatta artık değiller. Ayrıldı kız zaten.
Ah.
Ben o çocuğuna çok acıyorum. E tabii bizimki de çok vicdanlı bir oğlan. O da işte oyalansın diye, atları görsün diye çiftliğe davet etmiş o kadar.
Ay Fırat konusuna daldık, ben sana esas söyleyeceğimi unuttum.
Hı.
Senin için bir mahsuru yoksa bizim Ayşe'nin nişanını sizin çiftlikte yapabilir miyiz? Ayşe Nay'dan görmüş bir özendi tutturdu orada yapalım diye. Ben dedim Ümran Gönlü çok zengin bir kadındır dedim ama yine de usulen bir sormamız lazım dedim. Ne dersin? Yapalım mı?
Olur. Neden olmasın? Yeter ki gençler mutlu olsun.
Ay harika. O zaman kurdeleyi sen kesersin.
Olur. Neden olmasın?
Ay çok güzel.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.